O zaman zincir.
Şey.
Justin en öne geç.
Ben en arkaya geçebilirim.
Ben en arkaya geçerim. Öyle bir öyle şey yok. Ben çocukken okulda tren oynarken bile en arkaya geçiyordum.
Bethany sen en arkama geç Bethany.
Emin misin arkana geçmesi gerektiğine?
Bethany arkama geç Bethany.
Şey.
Önüne geçse bence daha iyi sanki.
Bence önüne geçsin.
Siktir git lan. Siz benim önüme geçin, Bethany en, en arkaya geçsin.
<laughs> Sen derken.
Heh, tamam böyle okey. Tamam çekil çekil böyle okey.
Arkadaşlar ben harbi geçsin en öne.
Harbi gel önüne.
Tamam böyle okey. Ben başladım.
Tamam üç dediğimde tamam mı? Dur bekle dur üç
Tamam.
Bekle bekle.
dediğimde üç dediğimde.
Bir.
bir, iki, üç. Böyle. bir,
İşte bu.
iki,
Şey.
üç, dört. Justin ağzına sıçarım. beş, altı,
Benim çantam var. Duncan çok yaklaşırsa çantaya değecek.
yedi. Aynen böyle sıkı sıkı kalçalar için sıkı squat.
Benlik sıkıntı yok. Ben yapışıyorum. <laughs>
Ben yapış sıkıntı yok.
Sarıl Duncan arkadan.
Şey.
Değil mi? Duncan'ın arkasında bir şey de yiyor bir anda lan yoksa.
<laughs>
Lan!
<laughs> Salak. Tezgah lan bu.
Lan yoksa.